Annem bana hep istediğim oyuncakları aldı. Sizin bu kadar güzel oyuncaklarınız var mı? Baksanıza önüme. Şöyle göstereyim mi size? Oyuncaklarımla tanıştıracağım sizi. Bu en baştaki Barbie Ece. O benim en sevdiğim oyuncağım. Onun yanındaki de Ken Efe. Hani biliyorsunuz ya Barbie ile Ken var. İşte benim Barbie ile Ken'im de onlar. Üçüncüsü de Barbie Alvina. Burada da Ahmet'le Kerem var. Onlar da Ken'ler. Ben bunlarla her gün evcilik oynuyorum. Çok güzel oyuncaklar bunlar ya. Çok tatlı oyuncaklarım benim. Ben yerim bunları, yerim yerim. Şimdi şu Ece'yi bir kucağıma alayım. Gelsene Ece kucağıma. Ay, bu ne? Ha, önce bir kalkayım ayağıma. Hop. Kucağıma alayım ben şunu. Bakın bu benim en sevdiğim oyuncağım. Çok ıslı bir oyuncaktır. Onu geleceğim geleceğim böyle. Ben her gün böyle bir uyutuyorum onu. At da bakayım sen şuraya. At da bakayım oraya. Şimdi bebeklerime biberon hazırlayayım. Onlara bir güzel vereyim. Mamalarını yesinler. Al bakalım Ken. Al bakalım Alvina. Al bakalım sen de Ahmet, sen de al. Ay bir dakika bir dakika. Şunu da vereyim. Hepiniz alsanız da şundan. Heh. Şimdi mamalarını yedirdim. Onları bir güzel uyutacağım. Şşt, Ken burada baksana. Şşt, Ken. Ah, gel buraya, seni de kucağıma alayım. Siz Barbie ile hiç ayrılmamanız lazım. Aa, yanlışını almışım. Neyse seni de buraya bırakıyorum. Hop. Seni de alacağım. Baksana gel buraya. Ken. Niye seni tutamıyorum ya? Bir problem mi var? Elimde bir şey de yok. Heh, seni de alayım. Şimdi gel bakalım buraya. Hepinizi buraya koyacağım. Attım seni. Heh. Aa! Nereye gittin sen? Gel buraya gel. Kaçma. Şimdi de alacağım. Seni de buraya gel bakalım. Gel kucağıma. Oo, ya benim ne kadar güzel oyuncaklarım var ya. Sizin böyle güzel oyuncaklarınız var mı? Annem bana ne güzel oyuncaklar alıyor, siz biliyor musunuz? Kaç tane bebek almış. Asla ben öbür arkadaşlarıma vermem. Onlarla paylaşırım. Beraber oynarız. Ama evlerine götürmelerine izin vermem. Tamam mı? Sakın ama sakın evinize götürmeyin. Çünkü onları annem bana aldı. Bakın bizim evimizin havuzu da var, hem de kocaman. Ben oyuncak bebeklerimi havuzda yüzdürüyorum. Sonra onlarla mutfakta oynuyoruz. Ondan sonracıma ben onlara yemekler yediriyorum. Buzdolabını açıyorum. Ya buzdolabı açışana ya, niye açılmıyor? Heh. Allah Allah. Ay doğru ya. Annem buzdolabını açmayayım diye <laughs> buzdolabına kilit koymuştu. Çünkü ben bütün buzdolabındaki yemekleri bebeklerime yediriyorum. Her yer yemek oluyor. Ya arkadaşlar, sizin de böyle canınız bazen sıkılıyor mu? Oyuncak bebekleriniz sizinle konuşsun istiyor musunuz? Benim kardeşim olmadığı için annem bana bir sürü bir sürü bir sürü bebek aldı ama ben evde çok yalnızım. Hani bir tane televizyonda hikaye vardı. Açıyorduk böyle. Toy Story. Hatırladınız mı onu? Oradaki oyuncaklar canlanıyorlardı, konuşuyorlardı. Keşke benim oyuncaklarım da öyle olsa.
Oyuncaklarım, siz de gerçekseniz ne olur benimle konuşun. Anneme asla söylemeyeceğim. Söz veriyorum. Hiç kimseye bu sırrı vermem. Siz de canlı mısınız? Oyuncaklarım? Oyuncaklarım. Canlı değiller galiba. Keşke canlı olsalardı ya. Neden öyle değiller ki?
Aleyna.
He?
Aleyna.
Kim konuştu? Biri mi var orada?
Biz de oyuncaklar gibiyiz. Biz de canlıyız.
Ne? Hanginiz konuşuyor?
Biz de canlıyız.
Aa, ah.
Ben en sevdiğim Barbie oyuncağın.
Benim oyuncaklarım da mı canlı? Toy Story'deki gibi. Bu gerçek mi?
Evet.
Evet.
Rüya mı görüyorum?
Senin oyuncakların da canlı.
Aa, ya çok güzel.
Merhaba.
Merhaba. Ken Efe.
Merhaba.
Barbie Ece.
Hı hı.
Vay.
Merhaba.
Aa, Ahmet. Kerem. Alvina. Hepsi canlılar. <laughs> Çok mutluyum. Merhaba oyuncaklarım. Çok tatlısınız ya.
Merhaba.
Çok güzelsiniz.
İstediğin zaman, istediğin zaman bizlerle oynayabilirsin.
Ay, evet.
Ama biz de bir şartla seninle oynarız. Bize asla çöp atmayacaksın.
Nedir?
Biz bu dünyada çok az bulunuruz.
Bir şey diyebilir miyim? Ben sizi asla çöpe atmam. Ben sizi çok seviyorum. Her zaman sizinle güzel güzel oynuyorum. Sizi güzel güzel yataklarınıza koyuyorum. Hiç çöpe atar mıyım? Siz bilmiyor musunuz benim sizi ne kadar çok sevdiğimi?
Biliyoruz. Sen bizi çok seviyorsun.
Biliyoruz biliyoruz.
Ay, hadi gelin çıkın oradan. Gelin buraya.
Evet, her gün bizimle oynuyorsun.
Evet.
Biliyor musun? Biz de seni çok seviyoruz.
Efendim. Ay canım oyuncaklarım ya. Benim oyuncaklarım canlı. Ama bunu kimseye söylememem gerekiyor değil mi Ece?
Bunları kimseye söylememen gerekiyor. Yoksa bizleri alabilirler, elinden çalabilirler.
Ya tamam, siz hiç merak etmeyin. Ben sizin canlı olduğunuzu hiç kimseye söylemem. Anneme bile söylemem. Böyle sırrınızı sır olarak tutarım ben.
Tamam.
Ay peki sizle neler yapabiliriz?
Tamamdır.
Koşmacı oynayabiliyor musunuz? Beni kovalayabilir misiniz?
Biz de senin gibi oyuncaklarız.
Evet. Tabii ki de öyle yapabiliyoruz.
İsterse 65 derece kafamızı bile çevirebiliyoruz.
Oy. <laughs> Çok güzel. Hadi kovalayın da beni görelim. Şöyle bir kovalamaca oynayalım. Bakayım arkamdan gelebiliyor musunuz? <laughs> Ay, gerçekten geliyorlar ya. <laughs> Şunlara bak. Yukarı çıkacağım. Allah'tan annem aşağıda çamaşır yıkıyor. Hiçbirisini duyamaz. Ay, oyuncaklar evin içinde koşuşturuyor. Böyle bir şey gerçek olabilir mi ya? Çok güzel. <laughs> Ay inanmıyorum. Çok mutluyum ya. Canım oyuncaklarıma bakın ya.
Aleyna,
Efendim.
biz böyle bile çok tatlıyız. Eğer arkadaşların isterse bizi verir misin?
Hayır, ben sizi hiçbir şekilde vermem. Ben bütün oyuncaklarımı çok seviyorum. Zaten siz duymuşsunuzdur, ben söyledim. Oyuncaklarımı asla kimseye veremem ama paylaşırım ama yani veremem. Onlar benim oyuncaklarım. Hatta ben ayaklarınızın altına benim adımı yazmıştım kaybolmayın diye.
Biz de seni çok seviyoruz.
Aynı Toy Story filmindeki gibi. Ben o filmi çok seviyorum. Siz de Toy Story filmindeki gibisiniz.
<laughs>
<laughs> Ya çok tatlısınız ya.
Bir şey diyeceğim.
Evet, biz dans bile edebiliyoruz.
Sen de çok tatlısın.
Aa, peki başka neler yapabiliyorsunuz?
Bak. İstersek sana yemek bile pişirebiliriz.
Ya o kadar mı yani?
Evet. Evi
Tamam hadi.
Böyle yapabiliyoruz.
toplayabiliyoruz.
Doktorculuk oynayalım mı? Ben yatayım, siz de beni kontrol edin. Hani ben hep sizi kontrol ediyordum ya, doktor oluyordum. Şimdi ben hasta olayım, siz de beni kontrol edin, olur mu?
Tamam.
Hemen
Hadi gidelim o zaman.
Oley.
arkadaşlar.
Ah bir dakika.
Arkadaşlar doktor oluyoruz.
Aşağı gidelim. Hadi bakalım siz doktor olun. Ben de hasta olayım, yatayım. Ay bir dakika. Buraya yatayım mı?
Biz buradan atlasak bile ölmeyiz.
Dur şöyle yatayım. Tamam.
Hı.
Şimdi hadi bakalım, ben hasta oldum. <laughs> Düştüm. Öksürüyorum doktor hanım. Beni kontrol eder misiniz?
Şöyle şöyle seni hemen kontrol edeyim. Dum dum.
Tamam.
Dum dum. Dum dum. Dum dum.
<laughs> Aa,
Dum dum. Kalbiniz atıyor.
Ken Efe'ye bakın, hemen doktor olmuş. Çok tatlısın ya. Ay harika.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki Doktor Ece ne isterim?
Peki şunu ister misin?
Ay!
<laughs>
Ne oldu bana? Heh, düzeldim. <laughs> Doktor Ece Hanım neyin var?
Dum dum. Dum dum.
Şimdi birazcık uzak durun.
Kalbiniz güzel atıyor. Şöyle bakayım.
İğne yapmam lazım.
Aa, iğne yapılar. Ben iğneden biraz korkuyorum doktor bey. Lütfen dikkatli olun.
Tamam tamam.
Ben hemen ilaçları hazırlayayım.
Şöyle hemen.
Siz azıcık üşütmüşsünüz.
Hop.
Hop.
Buradan düşünce de azıcık ayağınız burkulmuş. Bu ilacı ayağınıza krem gibi sürüyorsunuz.
Evet.
Her gün bunu yapıyorsunuz.
Tamam.
Gece ve sabah. Sabahleyin saat 8'de, geceleyin saat 9'da bunu yapmanız lazım.
Ay çok güzel ya. Çok tatlı ya. Oyuncaklarımla gerçek oyun oynayabiliyorum. Artık yalnız değilim. Allah'ım sana şükürler olsun. Bir kardeşim ya da bir abim yok ama oyuncaklarım canlandı. Ve ben de oyun oynuyorlar. Sizin de oyuncaklarınız canlandı mı? Bakar mısınız şunların tatlılığına ya? Şimdi Ece.
Biliyor musun?
Efendim.
Biliyor musun? Biz dünyada çok az bulunuyoruz.
Ya.
Normalde sen sadece bir tanemizi alabilirdin. Ama baksana şansa beşimizi aldın.
Ay ne kadar şanslıyım. Acaba ben oyuncaklarımı çok sevdiğim için mi canlandı?
Evet.
Bütün çocuklar oyuncaklarını benim gibi sevsinler mi?
Onlar da severlerse canlanabilirler. Belki onlar da canlıdır fakat onları sevmediği için konuşmuyordur. Mesela bak bu arkadaşlarımızın üçü konuşamıyor.
Aa,
Çünkü onlar konuşmayı sevmiyorlar. Ama isterse konuşabiliyorlar bak.
aa, evet. Ama benim de çok güzel oyunlar oynayabiliyorlar. Çok tatlılar.
Evet.
Aa Ece, saklambaçta oynayalım mı? Ben kendi başıma saklambaç oynayamadığım için çok üzülüyordum. Şimdi küçük olduğum için kreşe de gidemiyorum daha. O yüzden hep evde yalnızım. Oynayalım mı? Ne olur?
Oynayalım.
Fındık.
Tamam, ben yumacağım o zaman buraya, tamam mı? Sayıyorum. Hadi saklanın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saydım. Önüm arkam, sağım solum sobe. Efe'nin buraya gittiğini görmüştüm. Bakalım nereye? Ah, bak. <laughs> Efe. Çok komik. Gel seni gördüm. Sobe, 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 sobe. Hadi gel Efe. Diğerlerini beraber bulalım ama sen benim arkamda dur. Ben bulayım, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel.
Hemen geliyorum.
Ay Efe'yi çok kolay buldum. Ya çok güzel. Allah'ım çok mutluyum ya. Oyuncaklarım canlandığı için çok mutlu. Ay orada kırmızı bir ayak gördüm. Efe geliyor musun?
Geliyorum.
Ya canım oyuncaklarım benim. Şimdi aa buldum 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 buldum, burada birisi var. Aa bu Kerem mi Ahmet mi? Ahmet bu. Ahmet seni buldum, kaçma. Hadi gel. Efe Ahmet'e söyle o da arkamızdan gelsin.
Tamam.
Hadi bakalım şimdi ben de bu odaya bakacağım. Bakalım kimse var mıymış burada. Buraya da geçeyim bakayım. Aa buldum. <laughs> Canım Barbie Ecem burada. Bir de Kerem burada. Barbie Ecem gel Ececiğim. Sen de gel arkamdan. <laughs> Buldum sobe.
Düşerim. Düşerim. Çıkmasını biliyorum ama inmesini bilmiyorum.
Tamam ben seni kucak alayım mı?
Alvina sobelemiş.
Heh.
Alvina sobelemiş.
Aa, Alvina'yı bulamadım ben. Tamam. O zaman gidelim aşağıya bakalım bakalım. Bir dakika.
Buradan atlasam bile ölmem.
Alvina. Alvina. Sobeledin mi sen? Ay aferin sana Alvina. Çok tatlısın ya. Aferin sana Alvina. Bir tane daha oynayalım mı? Ne olur son son. Çok güzeldi ne olur. Bir tane daha.
Tamam. Tamam.
Leyla, biz senin gibi değiliz.
Bir şey diyeceğim. Heh.
Biz insan değiliz. Bizim enerjimiz bitmez. İstediğin kadar oynayabiliriz.
Peki ya annem sizi böyle canlı olarak görürse ne olacak?
Annem bizi canlı olarak görürse birazcık şey yapabilir. Ama biz öyle şey değiliz.
Aa, hani böyle Toy Story filmindeki gibi böyle yere oturup oyuncak taklidi mi yapacaksınız başka birisi görünce? Ah evet aynen böyle oyuncak taklidi mi yapacaksınız?
Evet, biz birini hemen görürsek hemen oturuyoruz.
Oyuncak taklidi. Süper. Tamam. Ben uyuyana kadar benimle berabersiniz değil mi?
Sen uyuyana kadar senin yanındayız.
Okey.
Tamam hadi son bir kere daha o zaman oynayalım.
Ben
Bir daha sayıyorum.
Tamam.
saklandım bile.
Tamam.
Hadi oynayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Say.
Sakız.
8, 9, 10. Sağım solum önüm arkam saklamaya sobe. Hemen böyle gidiyorum. Bakayım şuradan hemen arkamdan sobelemesinler ha. Buradan gideyim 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 gideyim. Ya Efe yine seni buldum. Çok tatlısın. Seni çok seviyorum benim güzel Ken Efe'm. Gel buraya. Gel buraya Sobe. Ya çok seviyorum seni Efe ya. Benim ne güzel oyun. Aha orada bir kapatı gördüm. Siz de gördünüz mü arkadaşlar? Bakayım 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 bakayım. Ah! <laughs> Çok tatlı Ece'mi buldum.
<laughs>
Sobe, Ece boşuna gitme. Seni gördüğüm için sobe oldun.
Evet. Sobe öldü.
Ece gel. Hadi bakalım diğer arkadaşları bulalım. Yukarı mı kaçtı bunlar? Ya Alvina gene nereye saklandı ya?
Şuraya bakayım ya. Ay, galiba burada.
Bakacağım, bakacağım, bakacağım.
İyi, buraya yiyebiliyor mu acaba?
Aa, o gene mi geldi orada biri? Ya gene <laughs> sobelemiş ya. Alvina gene sobeledi.
<laughs>
<laughs> Buraya saklanmış, kandırdı beni. Çok tatlısın ya Alvina. Evet gördüm, sobeledin. Sen kazandın yine. Şimdi öbür arkadaşları da bulalım. Hadi gelin hızlı. Aa, buradalar. Kerem'li. Abi sobe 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 sobe. Alvina kazandı. Ay canım canım.
Evet.
Ya bir şey soracağım. Hadi hepiniz buraya gelin. Şöyle bir gelin annem gelmeden. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir şey diyeceğim. Dinliyor musunuz beni? Ah çok.
Dinliyoruz.
Evet.
Heh. Şimdi ya ben kreşe başlayınca sizi yanımda götürebilir miyim?
Tabii ki götürebilirsin.
Yanında
Ama
Orada başka oyuncaklarla tanışırsınız.
tabii, tabii ki götürebilirsin. Ama bizim çok dikkatli olmamız lazım.
Heh.
Kreşte bir sürü çocuk olacak. Elinden alabilirler, gizlice götürebilirler veya bizi yakalayabilirler.
Ay evet, olabilir.
O yüzden
Ya neyse, ben sizi çok seviyorum biliyor musunuz? Hep beraber şurada dışarı çıkalım mı? Yan yana duralım mı?
olur.
Olur mu? Hadi gelin bakalım, yanıma durun. Güzel durun ama yanıma, tamam mı?
Uluy. Uluy.
Heh, evet.
Bir şey diyeceğim. Belki bakarsın kreşteki oyuncaklarının bazıları da konuşabilir.
Ay ay <laughs> tabii ki de ya. Oradaki oyuncaklar da belki güzellerdir. O zaman ben şimdi, siz beni dinleyin tamam mı? Ben bir şeyler söyleyeceğim. Ondan sonra alkış yaparız, olur mu? Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Toy Story'yi canlandırdık. Oo, Ahmet sütünü içti büyüdü. Çok güzel oldu. Kanalımıza abone olmayı, bu videolarımızın hepsine like atmayı, yorum atmayı sakın unutmayın. Eğer bu arkadaşlar gibi bizimle oynamak istiyorsanız kanallarımızda bulunan katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Bizi ve Efe'nin, Ece'nin, benim, Yusuf'un, hepimizin kanallarına abone olun. Bir sonraki bölümden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinizi öpüyoruz. Hoşça kalın.
Alkış,
<laughs> Bye bye bye.
Bye.
alkış, alkış.